Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk la? Get Eaten. Hadi bakalım başlayalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir çanta aldım. Kanala abone olursanız bu çantayı nasıl aldığını göstereceğim. Bu free değil ki la. Bu ücretsiz mi sanıyorsunuz? Ben bunu channel'dan kazandım. Bu yeni çantam bu benim. Zaten neyse hadi bakalım. La ne yapıyorsun? Ya bu benim arabam, çık. Burayı ben satıyorum. Şş, hayırdır lan? İn oradan. İniyorsun oradan. Lan. Lan. Ba. Hey lan. Lan arabayı çaldı. Gel lan buraya. Ah. Ah la yapma. Lan, lan beni aldı. Ne yapıyor? O beni arkaya oturmuşum, şuna bak. Hayır. Yapma. Hayır. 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 Deli misin sen? Hayır. Ah. Öldürttü bizi. Sen bir emniyet emelliği al. Hadi ben gittim. Bu araba nasıl sürülüyor? Arabam gitti. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu ne la? Bunun üstüne binilir mi? La dedim, lan demedim. Oğlum, araba nasıl kullanılıyor? Free 700 point kazandım, 9 levelim. Şu 16 level olsam ya. Şuraya niye giremiyorum ben? Şuraya bak bak bak. Çok iyi. Ben söylemiyorum. Boyut büyüdü. Boyut küçüldü. Şu da en küçüğü. Ada. Boyum küçüldü. Çünkü 8 levellim ya. Geçtim ben onu o yüzden. İlk hangisine koyayım? Bak şu daha güzelmiş. Ya biz bunu mu açacağız orayı mı? Allah Allah.
Bu ne? Aa! Aa, burada gizemli araba var bir tane. Sans. <laughs> Kuru kafa. La. Ha gitti. Gitti. Aa! <laughs> Uy, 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 uy. Al lan ölüyoruz. Oha yani bu ne? Tüm kaydırakları deneyeceğim la bu videoda. Kısa olacak çünkü. Yok yeme. Yeme yeme şapka yeme. Hayır bu hastalık kaptırır kardeş seni. Ya, yiyor ya. Kus da göreyim seni. Bu ne? Bu ne? Merhaba. Nereye gidiyorsun sen? Hadi ben kaçtım. <laughs> Lan. O ne lan? Kahverengi oldu. Sıçtı mı lan bu bana? Ey! Üf be. Ben dedim ne oldu? Lan köpek balığı geldi. Köpek balığı git. Hoş. Hoş. Bir şey demek istemedim. Abi bir şey demek istemedim gerçek. Aa, aa. Ah, lan, lan, ah. Bir dakika. Yapma. Lan bu senin işin bitti. Senin işin bitti. Ne oldu lan? Ne? Bu bana dalıyor. Köpek balığı kim? Ah. Hayır. Yapma. Yapma. Hayır. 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 Hayır yapma. Hayır. Hayır yapma. Yapma. Ah, hayır. Ah. Ya. <laughs> Ya köpek balığı senin ben var ya. Oğlum işim bitti senin. Kaç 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 kaç. Ya buldu beni köpek balığı. Kaç. Oğlum benden ne istiyorsun lan? Lan bekle lan sen. Oh. Lan. Aa, lan lan lan. Lan köpek balığı da öldü. İyi oldu köpek balığı lan. Bir küçük arabamı alıp gidiyorum. Arabayı alıp kaç. Uçut.
Lan lan. Hayır. O bindi. Yuppi! Öl lan seni hain. İntikam budur oğlum. Ya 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 ya. İyi oldu. Bundan kaçalım bari biz. Evet. Kola araba. Sen benim arkadaşım mısın? Bu kimse? Lan. La bu bindi mi? Bu binmiş. Çık. Çık o arabadan. Ya çık ya kola arabadan. <laughs> La. Oğlum. Önceden köpek balığın öldü zaten senin. Gitti zavallı köpek balıkçı. La kuru kafa arabası senin olsun, al. Bu ne ya? İskelet arabası var la burada. Diğer bölmeye geçtiğimde o da olacak mı? Al kardeşim, sana kola getirdim. Şapka yemekten vazgeç artık. Bir de arkadan kuru kafa geliyor. Onu yeme bari sen. Küt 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 küt. İçti mi la? Ay bir de bana sıçtı. <laughs> Ya bu kaydakları biliyorlardır ya. Şimdi bir çıkalım. <laughs> Çıktık. Şey gözlü bu çanta var ya. Biz niye tekrar girildik? <laughs> Gözlü çantasını gösterecektim. Bakın. Custom'a girdim ben. Custom. Custom dedim. Bunlar zaten kaydettim. Clothing.
Bak. Clothing voice miydi? Yok. <laughs> Baç açılı istedim. Bir şu çantam var. Bir de şöyle bir kanadım var. Bu kanadı Emir bana kardeşim kazattırdı. Bunu da ben. Şimdi bunu nasıl kazandırınca söyleyeceğim size arkadaşlar. Öncelikle şuraya şey yazacağız. Çıha lange. Şunu yazıyorsunuz bakın. Channel yazdığınızda <laughs> şimdi burada hangisine girdiğini söyleyeceğim. Şu alttaki Creator Channel Quiz, ona bir girdik. <laughs> Ona girince inşallah bunu siz de kazanırsınız. Buradan ejderha kafası kazanıyorsun. Şimdi girdik. Bu biri biliyor musunuz? Bunları yok yanlış dedi bak. That is correct, good job. İşte bak bunu böyle yap yap yap. Yani bakın burada bunu kazandınız. Şu gördüğünüz ejderha kafası. <laughs> Bir yaparsanız ikiye geçiyorsunuz. Ondan sonra siz İngilizce biliyorsunuz, bunları yapın. Ben bunları hep bilmiyorum, maskeli yapıyorum. Evet. <laughs> Bakın işte bak buradan kazandım. Bunu da size göstereyim ya. Roblox fake yok. Explorer. Bunu çok İngilizce var. Evet. Biraz yanlış geliyorlar. True. Orange.
Ah, bak bu da ejderha kanadı. Zaten herkes var. Siz de bu oyunu inşallah gidersiniz ya. Baksana ne güzel eşya. İnsan soda. Oh my god, it is pro. Bunlar aslında başka daha eşya kazanılıyordu. Onu da çıkalım biz. Neyse. Bu videonun sonuna geldik en azından. Bu komik anlar kaçtı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. komik anlar videomuzu da çektik. <laughs> Kendinize iyi bakın, hadi bakalım. Görüşürüz.